Şagabom, evet, herkese selamlar. Ee, bugün yine ne yapalım, ne oynayalım diye düşünürken sev ya da söv bir oyun daha ekleme kararı aldım biliyorsunuz. Her gün bir sev söv gelecek. Ee, oyunumuzun adı Peggy. Peggy, Peggy aslında e, güzel bir oyun. Kafa dağıtma üzerine yapılmış. Yine platform oyunlarından biri. Çok kısa oynayacağız. Çok fazla oynamayacağız kendisini. Ee, ne olduğunu görünce zaten anlayacaksınız. Şimdi PopCap oyunu, e, o firmanın oyunlarına ben hasta oluyorum. Biliyorsunuz Plants and Zombies'de bu arkadaşların oyunu. Ee, aynı firmanın oyunu bu da. Güzel işler yapıyorlar. Evet. Buradan bunu yaptık. Evet. Şimdi size görüntü geliyor mu? Gelmiyor. Evet. Ee, şimdi kapatıp done diyelim. Sonra options deyip full screen done diyelim. Güzel. Adventure, Quick Play, Duel ve Challenge'lerin olduğu bir yapı var. Ee, ben biraz oynadım. Seni kısmıştık. Görelim. Biraz müzik de açabiliriz. Buradaki şu kırmızılara bu attığımız topu on tane top hakkımız var. Ee, gelmesini sağlıyoruz. Puan top. Top bunun içine düşerse top bize geri dönüyor. Bir daha atıyoruz. Şundan double top yapıyoruz. Double top değilmiş burada. Şimdi diyeceksiniz ki Servay, o kadar oyun var, sen bunu mu seçtin? Kim oyunlar bize e, Kimi oyunlardan şey beklemiyorsun abi. Sen böyle o an bir şey düşünmen gerekiyor. Bir şey yapman gerekiyor. Yani seni stres yapmadan, seni böyle üzmeden vakit geçirmek için oynamak. Herkes süper, illa böyle F P S oyunu oynayacak ya da hikayeli oyun oynayacak diye bir şey söz konusu değil. O an mesela düşünüyorsun işte kafanda başka bir derdin var aslında ama vakit de geçirsin. İş yerindesin belki, belki evdesin. Ondan sonra o an işte aklına böyle chill oyun gerekiyor. Böyle final atışında şöyle bir opera şey yapıyorlar. Bu müzik telife girmez inşallah. Ellerini de alıyorsun ve geçiyorsun. Evet. Peggy'de Peggy'de şuna basınca da hızlı hızlanıyor. Bir güzelliği var. Yani atacağın operasyonu beklememek için onu attıktan sonra tabii hızlanması. Atmadan önce hızlanması güzel. Şey, o e, klasik top aşağıdan topu hedefine atma oyunlarının dışında bu da bu tarz bir oyun. Dediğim gibi hani her oyunun bir alıcısı var sonuçta. Her kör alıcı satıcının bir alıcı, neydi öyle bir şey vardı. Ha, ileride tabii işler zorlaşınca belki insan stres yapabilir. Tam çilden çıkıyor o zaman birazcık şey moduna giriyor. Eziyet moduna giriyor, farkındayım ama ee, ama başlarda böyle çıtır çıtır oynanabilir yani. Üç topumuz kalmış. Bayağı bir de operasyonumuz var. Uf, çok kötü attı. Hop, şanslıyız. Vurmak çok zor. Baştan oyunu böyle başlatabiliyoruz. Diyeceksin Serbay ulan milyon tane oyun var. Niye böyle kikotik oyunları oynuyorsun? Vallahi bu tarz oyunlar da lazım insana.
Hadi be. Bu işi de vursaydık iyi. Ben mesela bu tarz oyunları açarım. Düşünürüm. Niye abonelerim bu kadar az? Niye artmıyor sayımız? Ne oluyor acaba? Nice boost. Neyse, burada işimiz bitti. üç topumuz kaldı. Bu da iyiydi. Son şunu vurduk mu herhalde? Güzel bir bölüm bitirmiş. Şu sonu çok güzel yapmışlar yani. Çok, ben çok hoşuma gitti sonu yani. Evet. Bir iki bonus aldık. Hop, hadi be. Diye düşecek dedim ama düşmedi. Kötü atış. Bu da kötü. Ama bir tane düşüremedik şansı. Ortayı da vurduk. Kaç topumuz kaldı? Dört topumuz kaldı. Ah! Ekstra bir top verdi. Hadi be, onu düşürebilseydik güzel olacaktı. Nice.
Her yirmi beş bin yapmamız bir tane bize top e, eklemesini sağlıyor. Ah. Hop. Basket. Topumuz kaldı. Şu arkadaşı vurduğumuz an olay bitecek. Ah be. <laughs> Hop, yüz bine de girdi. Müthiş oldu. Evet, tatlı bir oyun yani. Biraz sonraları dediğim gibi sıkıntı olacakmış gibi gelse de kaç binde kaldı bu? Acımasızca düşüyor. Bir özellik daha var. Hiçbir şey değmeden topu atarsan bir para atıyor. Sana tekrar oradan top gelme şansı gelebiliyor. Öyle bir detay. Evet. P G, Piggy ya da her neyse öyle bir oyun efendim. Chill oyunlarda bugün bu arkadaş vardı. Ee, oynamak isteyen varsa Game Pass'te mevcut oyun. Kendisi de zaten çok pahalı bir oyun değil. Kafa dağıtmak. Evet efendim, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Her gün bir oyun incelemeye devam edeceğiz. Küçük oyunlar, büyük oyun fark etmez. Ne varsa bakacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.